Merhaba Padok TV izleyicileri, herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarınki Bursa'da tuttuğum isimleri sizlerle paylaşacağım. Dördüncü koşuda 7 numaralı Akbergü benim banko adayım. Aradan sonra bir yarış gördü çimde. Kumu daha iyi, eşkalli ve yakışıklı bir safkan. Rakiplerinin kilosunun ağır olması ve koşuda süratli isim çok olması, diğer safkanların da form durumlarının zayıf olması Akbergü'yü tek atmaya beni itti. Rakip olarak da 4 numaralı Immortal Passive'i gördüm. Yani Akbergü'yü tek atmayanlar yanına kesinlikle Immortal Passive'i ekleyebilir. Ama ben yarın Akbergü'yü kendi kuponuma bir tane tek yapıp ilk ayağa tek atıp bir tane kupon yapacağım alternatif. 6. koşuda 3 numaralı MyStar yine benim favorim olacaktır. Bu grup böylesine bir grupta ilk defa koşacak aslında. Daha doğrusu batıda diyeyim ilk defa koşacak. Bence pisti yadırgamayacaktır. Kaliteli safkan olduğunu düşünüyorum ve bu gruba gücü yeteceğini düşünüyorum. Rakip olarak 1 numaralı Kaybey ve Canefe olarak gördüm. Önde boş kalırsa 4 numaralı Patrick Wilding'den bir sürpriz gelebilir. 7. koşuda ise favorim 1 numaralı Aksuan olacak. 1200 metre tam mesafesinde koşuyor. Yarın biraz geri planda çıkabilir veya ikinci at veya üçüncü at çıkabilir bu safkan. İkinci at çıkabilir. Yalnız üstündeki çocuk kaçak isimleri çok iyi biniyor. Bu keçeci arkadaşımız. Yarın için stilinde rakibi olmasına rağmen Aksuan yarın stilinde rakibini temposunu kabul ettirip bence bu koşuda beyaz bayrak aynı yapacaktır ve iç kulvar avantajını en iyi şekilde değerlendirecektir. Rakip olarak da bir 6 numaralı Belkısana'yı gördüm. Belkısana da grubu yakından takip edecektir. Virajdan sonra Aksuan'ın temposunun düşmesini bekleyecektir. Daha sonra 3 numaralı Duman ve 2 numaralı Aslan Soylu geniş oynayanlar yazabilirler. 8. koşuda 2 numaralı Baran Reis benim bankom olacak. Bu safkan koşu tempolarından dolayı ben bu safkanı tek tutuyorum. Baran Reis İstanbul'daki yarışlarda kafaya aldığı yarışlar da oldu. Ön gruba yakın gittiği yarışlar da oldu. Yarın için koşuya baktığımızda lideri alacak safkan yok gibi bir şey. Olanlar da zaten start sorunu var. O yüzden Baran Reis eğer tempoyu kendisi belirlese bunlara kaybetmez. Ki ben öyle olacağını düşünüyorum ve Baran Reis'i siz Padok TV izleyicilerine bank olarak öneriyorum. Rakip olarak da 4 numaralı Serzat Keyfi değerlendirebilirsiniz ikili için. 9. koşuda ise iki tane ben size bir bomba safkan vereceğim. Ama yalnız ben yerim olduğu için yazacağım ama iki tanesini çok tutuyorum. İlki 5 numaralı Rodinya, diğeri 11 numaralı Cürekli Aktaban. Rodinya'nın start sorunu var ve sentetik ve genelde sentetik tercih ediyor. Yalnız bu safkanın çimi de çok çok iyi koşacağını düşünüyorum. Yalnız bu safkanın bir start sorunu var. Startta oyalanıyor. Adapte olmakta sıkıntı yaşıyor. Şayet yarın düzgün bir start çıkışı yaparsa bir kulvar çekmiş. Şayet düzgün bir start çıkışı yaparsa süratli gidecek yarışta sürprizi gerçekleştirebilir. En ciddi rakibi 11 numaralı Cürekli Aktaban olarak gördüm. Bu safkanda da bir değişiklik var. Yine koşuda eğer bu üstündeki apranti bu safkana sprinti attırabilirse yarın bombayı patlatabilir diyerek yorumlarımı tamamlıyorum. Herkese bol şans diliyorum.